Sevgili oğlaklar, toprak canlanıyor. Gözünüzü dört açın, iş hayatınızla alakalı hızlı girişimler olacağı bir haftayla karşı karşıyayız. Yeni ayın etkisiyle aldanma duyguların biraz ön planda olduğu bir haftayla karşı karşıyayız. Yapmanız gereken tek şey imzalar atarken, yeni sözleşmeler ve anlaşmalar yaparken mutlaka madde madde okumanız ve bilir kişilere danışmanız gerekiyor. Eğer bir alışveriş yapacaksanız, imza atacaksanız burada da e, sizin yetersiz kaldığınız noktalarda bu konuları bilir kişilerden destek almanızı tavsiye ederim. Çünkü önümüzdeki günlerde atladığınız bazı şeyler başınıza sorun açmasın sevgili oğlaklar. Ticari anlamda iyi bir döneme giriyorsunuz. Maddi kazançların artacağı bir dönem bu haftada bunların ayak sesleri başlıyor. Çarşambadan sonra keyifli dakikalar ve keyifli iş görüşmeleri sizi bekliyor. Eğer bir İş arayan oğlaksan başvurularına ilgili görüşmeye çağrılabilirsin. Bir değişim arifesindeysen, beklediğin haberler varsa kariyerinle alakalı bu haberler de gelebilir sevgili oğlaklar. Büyümeye çalışan ufak bir işletmen varsa bunun için de yardım ve destek gelecek bir hafta içerisindesin sevgili oğlak. Gökyüzü sana gülümsüyor. Sen de bu başarınla birlikte imza atmanı e, tavsiye ederim.